Herkese merhaba Akvaryum, Akvaryum Günü takipçileri. Bugün sizlerle beraber akvaryumda su değişimi, su değişiminin önemi ve su değişiminin nasıl yapıldığını e, beraber konuşacağız. Öncelikle kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, önce dip çekim sifonumuzu alalım. Bu arada akvaryum su değişiminin kovayla boşaltıp yapılmasını önermiyorum. Ee, hem de bütün suyu alınmasını önermiyorum. Bütün suyu alınması balıkları strese sokacaktır. Çünkü bu suya alışmışlar balıklar. İkincisi de kovayla şey yapar, su boşaltırsanız bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Şimdi size dip çekiminin ne olduğunu söyleyeyim. Dip çekimi, şimdi balıklar dışkılarını yapar ve e, kumlara girer. Balıkların dışkısında amonyak ve nitrit vardır. Ve bu nitritler ya da amonyaklar akvaryumda kirliliğe yol açar. Hatta çok fazla amonyak patlaması, hiç akvaryum suyunu temizlemezseniz balıklarınızın ölümüne yol açar. Bunun için de dip çekim yapıyoruz. Dip çekim de hem bunu dip çekim bununla ya da bir hortumla yapılıyor. İlla bunu almanıza gerek yok. Hortumla yapabilirsiniz. Ee, dip çekim de bu, e, bu suyu böyle kuma sokarak balıkların dışkılarını alıyor. Ee, bize gereken malzemeler iki tane malzeme olacaktır. Öncelikle tabii ki akvaryum, dip çekim sifonu ya da hortum ve bir tane leğen ya da boş bir kutu mu desem. O zaman dip çekiminin nasıl yapıldığını başlayalım. Öncelikle dip çekimimizi e, bu şeyi hareket ettiremeyeceğim çünkü sol elimi çok iyi kullanamıyorum. Bunu sokuyoruz ve bunu sıkmaya başlıyoruz. Sonra su hızlıca geliyor. Ve gelmeye başladı. Böylece kumları içine alıyor. Bazen şurada kumları içine alıyor. Şurada bir yemimiz var. Yemimizi alalım. Akvaryumdaki pislikleri ve suyumuzu değiştirmemize yardımcı oluyor. Şu akan su şöyle göstereyim ben size. Şurada bir şey gördüm. Aha, gitti. Akvaryumda da artık adi salyangoz oluşmaya başladı. Ama ma makrakanta tabii ki almayacağım. Akvaryum çok doldu artık. Şu salyangoz kabuğunu sanırım almaz. O adi salyangoz değil, ölmüş bir salyangoz. Şunu da alalım. Aldık. Şimdi de alalım. Aldık. Evet.
Artık bu kadar yeterli. Birazcık akvaryum dağıldı ama en azından akvaryumun nitriti. Şu pislikler dibe çökecektir muhtemelen. Evet arkadaşlar, akvaryumun yeşil, suyunun yeşilliğini görüyorsunuz. Ee, söylediğim gibi akvaryumun yüzde ellisini temizledim. Yani niye aslında yüzde yirmi beşini, yüzde yirmi beşini ya da yüzde otuzunu temizliyordum ama iki haftadır akvaryumda su değişimi yapmıyordum. Ee, şurada pislikleri görüyorsunuz ama daha çok vardı video çekmeden önce. Feci vardı. Ee, biz de yaptık dip çekimimizi. Artık dip çekim de bitti. Dip çekim böyle bir şey ve herkese öneririm akvaryum bakan kişilere. O zaman şimdilik görüşürüz. Bay bay.